Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Değerli arkadaşlarım, bir önceki dersimizde gelişimin temel kavramlarında büyüme, olgunlaşma ve öğrenme sürecinden söz etmiştik. İncelememiz gereken son bir kavram var. Hazır bulunuşluk kavramı. Şimdi de hazır bulunuşluk kavramını inceleyelim. Hemen ardından gelişim ve değişim arasındaki ilişkiden söz edeceğiz. Gelişimin temel kavramlarının dördüncüsü olan hazır bulunuşluk dediğimizde, arkadaşlarım hazır bulunuşluk kavramı ilginç bir şekilde kapsamı hep eksik anlaşılan bir kavram olmuştur. Pek çok yerde hazır bulunuşluk dediğimde akıllara hep şu bilgiler gelir. Önceki yaşantılar, ön öğrenmeler, ilgi, istek, tutum ki bunlar kesinlikle doğrudur. Ancak eksiktir sevgili arkadaşlar. Çünkü hazır bulunuşluğun doğru tanımı bir kişinin, bir kişinin şu anda sahip olduğu her şeyin toplamıdır. Değerli arkadaşlarım, bu açıklamaya göre bir canlının büyümesi, bir canlının olgunlaşması, bir canlının önceki yaşantıları, yani ön öğrenmeleri, ilgi, istek, tutum özellikleri ve sağlık durumu. İşte sevgili arkadaşlar, birisi bize hazır bulunuşluk dediğinde bunların tamamı hazır bulunuşluğun bir parçasıdır diyeceğiz. Yani Ö S Y M bize teknik bir soru sorarsa, yukarıdakilerden hangileri hazır bulunuşluk kavramı içerisinde ele alınabilir diye bir soru sorarsa bunların tamamını ele alacağız. Peki Ö S Y M diyelim ki bize bir metin, bir parça verdi. Bu durum gelişim psikolojisine özgü hangi kavramla açıklanır diye sordu. Cevap ne zaman hazır bulunuşluk olur? Şimdi burada dikkat edin. Eğer Ö S Y M kavramsal boyutta sorarsa, büyümeyi sormak istese zaten büyümeyi sorar. Ağırlık, uzunluk, hacim. Olgunlaşmayı sormak istese zaten olgunlaşmayı sorar. Bilişsel, fiziksel yeterlilikler. Peki hocam bir paragraf verdi. Ne zaman hazır bulunuşluğa ulaşacağız? İşte o zaman da şuradan yola çıkar sevgili arkadaşlar. Şu kısımdan yola çıkarak hazır bulunuşluğu sorar. Mesela basit bir örnek verelim. Diyelim ki Çocukluğu bağ, bahçede geçen Ali. Üniversitede, üniversitede Ziraat Fakültesini kazanınca bu bölümde, bu bölümde arkadaşlarına göre, arkadaşlarına göre daha başarılı olmuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, hemen bakacağız. Neden bu çocuk Ziraat Fakültesinde arkadaşlarına göre daha başarılı olmuş? Çünkü sorunun başında ne diyor bize? Çocukluğu, dikkat edin, bağ bahçede geçen Ali diyor. Yani Ali'nin nesine vurgu yapmış oldu bu soruda sevgili arkadaşlarım? Önceki yaşantılara. İşte bir soru bir kişinin önceki yaşantılarına, ön öğrenmelerine vurgu yapıyorsa sorunun cevabı hazır bulunuşluk olur. Ya da şöyle bir örnek düşününüz sevgili arkadaşlar. Mesela bir çocuk babasıyla konuşurken diyor ki, baba diyor, niçin anlamak istemiyorsun? Ben resim yapmak istiyorum, sanatla ilgilenmek istiyorum diyor. Babası diyor ki, ne resmi ne sanatı, aç mı kalacaksın diyor. Senin mutlaka sayısal bölümde okuman gerekir diyor. Maalesef ülkemizin en büyük kan ağlayan yaralarından birisi bu sevgili arkadaşlar, değil mi? Aç mı kalacaksın, şu bölümü okumalısın. Evet, büyüklerin kendince iç haklılıkları var ama bu söylediklerinin haklı olduğu anlamına elbette gelmiyor. Neyse, bu meseleler sonra değineceğiz sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım bu örneği yazalım. Baba, ben resim çizmek, sanatla ilgilenmek istiyorum diyor çocuk. Buna karşılık babası ne diyor? Hayır. Sayısal bölümde okumalısın diyor. E şimdi soralım. Bu baba oğlunun, kızının nesini ihmal etti? Bakınız, ilgi, istek. O halde bu baba evladının hazır bulunuşluğuna aykırı davrandı deriz sevgili arkadaşlar. Ya da şu örneğe bakalım. Öğretmenim, başım çok ağrıyor. Çıkabilir miyim? Şimdi bir çocuk öğretmenine diyor ki, öğretmenim başım çok ağrıyor, çıkabilir miyim? Öğretmen diyor ki, otur oturduğun yerde.
Zil çalınca çıkarsın. E şimdi bir kez daha bu öğretmen öğrencisinin nesini ihmal etti diyecek olsak, bakınız çocuğun evet sağlık durumu. Şu anda ders dinlemeye uygun değil. Yani neye aykırı davrandı bir kez daha? Hazır bulunuşluğa aykırı davran deriz arkadaşlar. İşte bu nedenle hazır bulunuşluğu düşünürken arkadaşlarım bakış açınızı biraz daha geniş bir perspektife ayarlamanız gerekiyor. Hazır bulunuşluk bir insanın neymiş? Şu anda sahip olduğu her şeyin toplamıymış arkadaşlar. Şimdi buradaki süreci bir şablon üzerinde birlikte inceleyelim sevgili arkadaşlarım. Biz dersi anlatmaya ne demiştik arkadaşlar? Büyüme kavramıyla başlamıştık. Neydi bir canlının büyümesi? Ağırlığın, uzunluğun, hacmin artmasıydı. Hemen ardından olgunlaşmayla devam ettik. Olgunlaşmayı açıklarken ne demiştik? Bilişsel ve fiziksel yeterliliklerden söz etmiştik. Ardından bir kişinin ön öğrenmelerinden söz ettik. Ve tüm bu süreci kapsayacak şekilde hazır bulunuşluk kavramından söz ettik sevgili arkadaşlar. O halde şunu söyleyebiliriz ki insan büyüdükçe hazır bulunuşluğu da artar. İnsan olgunlaştıkça hazır bulunuşluğu da artar. İnsan yeni şeyler öğrendikçe hazır bulunuşluğu da artar. Ve bu dörtlü ne sürecinin parçasıydı sevgili arkadaşlarım? Evet, gelişim sürecinin parçasıydı. Ve gelişimsel süreç birey için daima, evet, pozitif yönde gerçekleşiyordu. Daima ilerlemeyi temsil ediyordu arkadaşlar. O halde hadi bir daha, İnsan büyüdükçe gelişir. İnsan olgunlaştıkça gelişir. İnsan yeni şeyler öğrendikçe gelişir. İnsan hazır bulunuşluğu arttıkça gelişir diyoruz. Diyoruz da bir insanın yaşamı boyunca malumunuz başından hep iyi şeyler geçmiyor. Daha doğrusu bir insanın yaşamı boyunca başından geçen her şey onun hep ilerlemesini sağlamıyor. Çünkü başımızdan geçen her şey bizim için pozitif yönde gerçekleşmiyor. İşte bu nedenle yeni bir kavrama ihtiyaç duyuyoruz. İnceleyeceğimiz bu kavram ise sevgili arkadaşlar, şu ana kadar görmüş olduğumuz kavramların, dikkat edin, tamamını kapsayan değişim kavramıdır.
Değişim sevgili arkadaşlar, bu ana kadar incelediğimiz tüm kavramları kapsar ve değişim gelişimi kapsadığına göre pozitif yöndedir. Ama bir de değişimin gelişimden farkı vardır. Bakınız, taramış olduğum şu bölge. İşte taramış olduğum bu bölge, yani değişimin gelişimden farkı ise onun aynı zamanda negatif yönde de gerçekleşebiliyor olmasıdır. Haliyle şimdi yeni bir tanıma ihtiyacımız var. Peki değişim nedir? Gelin beraber tanımlayalım. Değerli arkadaşlarım, birisi bize değişim nedir dediğinde hemen gelişim nedir sorusundaki başlıkları hatırlayalım. Çünkü giriş aynı. Değişim bir süreçtir. Bu süreç ne zaman başlar? Doğum öncesinden başlar. Bu süreç ne zamana kadar devam eder? Ölünceye kadar devam eder. Başka bir deyişle değişimsel süreç aynı gelişim gibi bir insanın tüm yaşamını kapsar. Ve sevgili arkadaşlar, aynı gelişimde olduğu gibi değişimsel süreç bir insan için ilerleme sağlayan, yani pozitif yönde gerçekleşen her şeyi de kapsar. Ama şurada gördüğünüz değişimin gelişimden farkı dediğimiz kısım, yani değişim pozitif yönde olabileceği, ilerleme olabileceği gibi gerileme de olabilir. Yani dikkat ediniz, negatif yönde de gerçekleşir sevgili arkadaşlar. İşte tam bu noktada gelişim ve değişim arasındaki ilişkiyi çok iyi anlamak gerekir. Bunu da rahat anlamak için somutlaştıralım arkadaşlarım. Hemen gelişimsel süreçte vermiş olduğumuz birkaç basit örneği hatırlayalım. Mesela ne demiştik değerli arkadaşlar? Şuraya yazalım. Emekleyen Ali artık yürümeye başlamış demiştik. Emekleyen Ali artık evet yürümeye başlamış. Şimdi soru. Emekleyen Ali'nin artık yürümeye başlaması onun için bir ilerleme sağlıyor mu? Elbette sağlıyor. O halde Ali'nin artık yürümeye başlaması neyin bir parçası? Evet, gelişimin bir parçası. Peki sevgili arkadaşlar, hemen şuraya bakalım. Gelişim sınırları içerisinde yer alan bir olay. Aynı zamanda neyin sınırları içinde de yer alır? Değişiminde. Çünkü değişim hem ilerleme hem gerileme her şeyi kapsar. O halde Ali'nin artık yürümeye başlaması gelişimin bir parçası olduğu kadar aynı zamanda değişimin de bir parçasıdır. Ya da hemen diğer örneği hatırlayalım.
Okula başlayan Ali, okula başlayan Ali alfabeyi öğrenmiş. Alfabeyi öğrenmiş. Şimdi sevgili arkadaşlarım, okula başlayan Ali'nin alfabeyi öğrenmesi Ali için bir ilerleme sağlıyor mu? Pozitif yönde mi? Elbette. O halde bu yine gelişimsel sürecin bir parçası. Ama aynı zamanda evet, değişimin de bir parçası. Peki, verdiğimiz diğer örneği hatırlayalım. Ali bir gün okula giderken Allah korusun bir trafik kazası geçiriyor ve Ali'de bir beyin hasarı meydana geliyor. Şimdi buraya bakalım. Ali okula giderken kaza geçiriyor, beyin hasarı oluşuyor. Değerli arkadaşlarım, Ali'nin yaşamış olduğu bu durum Ali'de bir ilerleme sağlıyor mu? Hayır. Pozitif yönde mi? Hayır. Aslında Ali'deki bu durum elbette negatif yönde. İşte bu sevgili arkadaşlar, dikkat edin. Sadece evet değişimin bir parçasıdır. Çünkü okula giderken kaza geçirip beyin hasarı oluşan bir çocuğun durumunu gelişimsel sınır içerisinde açıklayamazsınız. Onu ancak şuraya koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani değişimin gelişimden farkı içerisinde incelersiniz. O halde biz tüm bu bilgileri birleştirsek karşımıza ne çıkar sevgili arkadaşlar? Hemen bakalım. Değerli arkadaşlarım, eğer tüm bu bilgileri birleştirirsek şunu görürsünüz. Bunu bir dikkat maddesi olarak yazalım. İnsan geliştikçe mutlaka değişir. Değil mi? Bakınız, geliştiği, geliştikçe mutlaka değişirsiniz. Geliştikçe mutlaka değişirsiniz. Ancak değiştikçe gelişmeye bilir sevgili arkadaşlar. İşte anlamamız gereken olay budur arkadaşlarım. Eğer gelişiyorsak mutlaka değişiyoruz. Ama değişiyorsak gelişmiyor olabiliriz değerli arkadaşlar. Arasındaki ilişkiyi bu şekilde düşünebilirsiniz. Ve bunu her örneğe uyarlayabilirsiniz. Benim size burada daha önemli bir sorum var. Mesela tahtaya şöyle bir ifade yazsam sevgili arkadaşlar. Tahtaya şöyle bir ifade yazsam.
İnsan her an mutlaka gelişir desem, bu ifade doğru olur mu? Ne dersiniz? Düşünün. İnsan her an mutlaka gelişir. Doğru olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü o anda başınızdan kötü bir şey de geçmiş olabilir sevgili arkadaşlar. Unutmayın, gelişimsel süreç ne olmak zorundaydı? Mutlaka birey için pozitif yönde gerçekleşmesi gerekirdi. İşte bu nedenle bu ifade hatalıdır. Ama ben size şu ifadeyi kullansam, insan her an mutlaka değişir desem doğru olur mu? Elbette olur. Çünkü o anda başınızdan geçen şey ister pozitif yönde ister negatif yönde olsun sizi mutlaka ne yapar sevgili arkadaşlar? Değiştirir. İşte bu nedenle arkadaşlar kuralı sakın unutmayın. Gelişim psikolojisinin temel kavramlarında sizlerin de görmüş olduğu gibi kapsamı en geniş kavram değişimdir. Çünkü değişim sevgili arkadaşlar tüm süreci içerisine alır. O halde hadi bir daha bakalım. İnsan büyüdükçe gelişir mi? Evet. Peki değişir mi? Evet. Demek ki insan büyüdükçe gelişir ve değişir. İnsan olgunlaştıkça gelişir ve değişir. İnsan yeni şeyler öğrendikçe gelişir ve değişir. İnsan hazır bulunuşluğunu arttırdıkça gelişir ve değişir. Ve insan geliştikçe evet değişmeye devam eder. Ama değiştikçe gelişmeye bilir. Bunun da sebebi neydi? Değişimin aynı zamanda negatif yönde de, yani gerileme oluşturabilecek şekilde de karşımıza çıkabilmesiydi sevgili arkadaşlarım. Bir de sevgili arkadaşlar bazen şu kavramları görürüz. Onlardan da çok kısa söz edelim. Gelişme ve değişme kavramlarından söz edilir. Arkadaşlar aslında bu kavramlar gelişim ve değişim sürecinden pek de farklı şeyler değildir. Şöyle ki biz az önce ne anlattık? Gelişim bir nedir dedik? Süreçtir. Gelişme ise sevgili arkadaşlar gelişim sürecindeki her bir ürünün adıdır. Aynı şekilde değişim bir nedir dedik sevgili arkadaşlarım? Süreçtir. Değişme ise bu süreçteki her bir ürünün adıdır. Hocam ne demeye çalışıyorsunuz? Hemen anlatayım arkadaşlar. Şu bizim yaşam çizgimiz olsun. Şurası sevgili arkadaşlar ee, zigot evresi olsun. Ana rahmine düştüğümüz an. Şurası da ölüm olsun. Şimdi doğum öncesinden başlayıp ölünceye kadarki geçen zaman, yani yaşam. Mesela varsayalım ki, buraya bakınız. Çocuk şurada sevgili arkadaşlar yürümeye başladı. Çocuk şurada Alfabeyi öğrendi. Çocuk şurada soyut düşünmeye başladı gibi kavramlar. Şimdi doğum öncesinden başlayıp ölünceye kadar devam eden bu süreç gelişim ve veya değişim sürecidir. Peki hocam çocuğun yürümeye başlaması, çocuğun yürümeye başlaması bu süreç içerisinde meydana gelen bir olaydır. İşte bu çocuğun yürümeye başlaması bir gelişme. Aynı zamanda bir değişmedir. Ya da çocuk alfabeyi öğrendi. Bu bir gelişme. Aynı zamanda bir değişmedir. Ya da çocukta soyut düşünme ortaya çıktı. Bu bir gelişme. Aynı zamanda bir değişmedir. Ama çocuk şurada bir kaza geçirdi. Burada bir beyin hasarı oluştu. Şimdi diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Elbette bu sadece evet değişmedir arkadaşlar. Çünkü burada bir gelişmeden söz edemezsiniz. Yani gördüğünüz gibi bizim gelişim dediğimiz süreç doğum öncesinden başlayıp ölünceye kadar devam eden süreçte başımızdan gelen bizim için ilerleme sağlayan olaylar bütünüdür. Ya da değişim dediğimiz süreç. Ama bunların olay bazında baktığımızda gelişme ve değişme kavramlarıyla açıklanır. O halde az önce yazmış olduğumuz cümleyi değiştirerek tekrar yazalım. Hatta bize ipucu olsun. Az önceki cümleyi buraya tekrar aktaralım. Ne demiştim arkadaşlar size? İnsan geliştikçe mutlaka değişir. Ancak değiştikçe gelişmeyebilir demiştim sevgili arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi bu cümleyi biraz farklılaştırıp ürün olarak yazacağım. Dikkatle takip edin. Her gelişme mutlaka bir değişme içerir. Ancak her değişme bir gelişme içermez. Cümlemiz bu olsun. Sonra bir bakalım bu cümle doğru mu? Düşünelim sevgili arkadaşlar. Lütfen tahtaya bakınız.
Çocuk yürümeye başladı. Ne oldu? Evet. Gelişti. Ne oldu? Değişti. Çocuk alfabeyi öğrendi. Ne oldu? Gelişti. Ne oldu? Değişti. Çocuk soyut düşünmeye başladı. Ne oldu? Gelişti. Ne oldu? Değişti. Bakalım. Her gelişme, evet, mutlaka bir değişme içerir. Çünkü insan geliştikçe değişir. Peki çocuk kaza geçirdi, bir beyin hasarı oluştu. Ne oldu? Sadece değişti. Ancak her değişme bir gelişme içermez. Evet, cümlemiz doğrudur. Yani birinci cümle süreç halidir. İkinci cümle ürün halidir. O halde tekrar edelim. İnsan geliştikçe mutlaka değişir ama değiştikçe gelişmeyebilir. Tekrar edelim. Her gelişme bir değişme içerir ama her değişme bir gelişme içermez sevgili arkadaşlar. Bunları böyle tekerleme gibi aklınızda tutmak zor geliyorsa iki tane örnek düşünün. Birinci örnek hep şu olsun. Çocuk yürümeye başladı. Gelişti mi? Evet. Değişti mi? Evet. Demek ki her gelişme bir değişme içeriyor. Çocuk kaza geçirdi, beyin hasarı oluştu. Gelişti mi? Hayır. Değişti mi? Demek ki her değişme bir gelişme içermiyor. Yani cümleyi ezberlemektense sevgili arkadaşlar iki örnek üzerinden her daim bu sonuca kendinizde rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İşte gelişim ve değişim, işte gelişme ve değişim arasındaki ilişkiyi bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Bir de sevgili arkadaşlarım bir dipnot olarak bir şeyden söz etmek istiyorum. Şimdi gelişim psikolojisinde sevgili arkadaşlar bir başka temel kavram olarak düşünülebilecek ifade yaştır. Şimdi hocam biz yaşı gelişimde bir temel kavram olarak ele alacağız mı? Alsanız da olur, almasanız da olur. Önemli değil. Peki hocam yaş deyince neyi bileceğiz? Arkadaşlar mesela az önce ne anlatmıştım? Büyümenin değerlendirilmesinde kullanılan temel ölçüt çocuğun yaşıdır demiştim, doğru mu? Aslında yaş pek çok yerde karşımıza çıkar. Çünkü gelişimsel süreçte pek çok değerlendirme esasen kişinin yaşına göre yapılır sevgili arkadaşlar. Mesela bakıyorsunuz dönem kuramcıları var. Bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Mesela Freud'da görüyorsunuz oral, işte anal, fallik, latent, genital ya da Erikson'da güven, güvensizlik, özerklik, kuşku, utanç, girişimcilik, suçluluk gibi. Dikkat edin, bu kuramcıların tamamında değerlendirme hep neye göre yapılıyor? Yaş baz alınarak yapılıyor. Ya da Piaget'de bakıyorsunuz sıfır iki yaş duyu motoru üç altı işlem öncesi vesaire hep yaşı baz alıyorlar arkadaşlar. Haliyle gelişim psikolojisinde biz yaşı ayrı özel bir başlık olarak almıyoruz. Ama alsak olur mu? İsterseniz olur. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Başta kim olmak üzere? Dönem kuramcıları olmak üzere pek çok kuramcı kuramında yaşa bağlı bir değerlendirme yapmıştır diyebiliriz. Aklınızda bulunsun sevgili arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle Gelişim ve değişim arasındaki ilişkiyi de tanımlamış olduk. Böylece gelişimin temel kavramları olarak adlandırdığımız büyüme, olgunlaşma, öğrenme, hazır bulunuşluk ve buna bağlı olarak gelişim ve değişim sürecini tamamlamış olduk. Yani sınavlarda karşımıza çıkması muhtemel bir soruluk yeri şu an itibariyle tamamladık. Bir sonraki dersimizde artık nereye geçeceğiz sevgili arkadaşlar? Gelişimi etkileyen faktörleri incelemeye başlayacağız. Kalıtım, çevre, zaman faktörünü ele almaya başlayacağız. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşebilmek dileğiyle umutla kalınız sevgili arkadaşlarım.